Merhaba gençler. Bugün gördüğünüz gibi New Star Soccer. Evet, bunu oynayacağız. Devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Şimdi bu arada boş yapmadan başlayalım. Bunu aç. 3 kat. Sokaklar çıkıyor. Bayrak. Oha, soktuk direkt. <laughs> Sokak top alıyor. Bu arada gençler like atıp abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Bu videolar <clears throat> amına koyayım. <laughs> Bu videolar öyle havayla yapılmıyor. Emekle yapılıyor. Şöyle atsak bence. Bir de topu Mars'a yollasak. Of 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 of. Amına koyayım. Atıyorduk var ya. İki kere dayandık, tutmadı. Olur öyle şeyler. Geçti. Aa, bunu bitirmeye ama bunu bitiririm ya. Aa, attım. Bunu attım. O kadar da salak değiliz ya. Of, 3-0 gençler sokuyoruz. Çaykur Rize'ye sokuyoruz bayağı. Burada gençler gol atmak gibi bir şansımız yok. Şuradaki zenci abiye atalım. Lan zenci göt. Amına koyayım senin ya. Neyse. Aha gençler buradan şöyle vursak, Mars'a atsak bence atarız. Of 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 of. İkinci gol. Gençler hat-trick yapar mıyız ha? 4-0 bu arada. 4-1 oldu. Lafı götür. Ananı. Hadi. Ah be. Neyse gençler 4-2. Ya bizim köpeği ya. Köpeğinizi alın. Üstüne oturun köpeğin. Neyse. Sokağa hücum ediyor. Allah. Adama gol attı direkt. Ya gençler hemen şu adama pas atalım. Al Hüsamettin. Hüsamettin pas aldı. Gençler şöyle yaparsak şu şekil. Bence adam mal olur. Şöyle atarız. Aynen. Şöyle vurduk mu? Ya ama ne yapayım ya. Neyse. Oha 2-0. Hadi lan. Aha gençler. Şöyle atarsam bence girer. Bir de Mars'a. Ulan nasıl atamam? Nasıl yani? Neyse. Neyse gençler, moral bozmak yok. Bu ne lan? <laughs> Amına koyayım. Kolumu sikeyim. Neyse. Şu dayıya pas. Şöyle düz atarsak. Dayı koş. Amına Mars'a gitti. Sokar oyundan çıktı, iyi oynamadı. Gençler ilk defa böyle bir şey oldu. 7'ye alındık ve bir şey yapamıyoruz. Tuhaf. Demek ki gençler kötü oynayınca böyle değişik fantastik şeyler olabiliyormuş. Doğrudur.
Oo. Değişik bir araba ona. He, topu yere atıyoruz. Bunu al. Tamamdır. Olur gençler, zaten sürekli hani her zaman nasıl diyeyim her zaman Messi gibi oynayacağız diye bir şey yok. Of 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 of, çok güzel. Biz Hüsamettin'e pas atalım. Hüsamettin attı. Helal Hüsamettin. Şuradaki Hüsamettin'e atalım. Zenci göt. Zenci göt. Top çıktı ama Mars'a gitti top. Bir asistimiz var gençler öyle. İşte bir şey yok. Abi şuradan ben atsam ya. Bir gol de ben atayım ya. Asistinize valla. Of gençler. Var ya. Çok baba bir gol attık. Hadi bir daha Hüsamettin. Hadi Hüsamettin'e hat-trick yaptıralım. At Hüsamettin. Of, iki tane attı Hüsamettin. Unutmayın bakın. Oha, bir daha attık lan, 4-0. Çok yüz. Hadi 5-0. 4-0. İyidir. Tecrübeli top sürücüymüşüz biz. Yani evet, bayağı iyi. Oo. Artık gençler bir sponsorumuz var. Öyle. Güzel. Bir sponsor oluyorlar. Allah attılar. Gençler 1-0 Ananı sikeyim, 2-0 oldu. Lan. <laughs> Gençler daha benim hani bana hiç pozisyon gelmeden 3 tane gol yedik ama. Gençler benim bir suçum yok bence burada bu konumda. Hani gördüğünüz gibi ben çok da güzel top sürerim. Çok da güzel pas yaparım. Çok da güzel gol atamam. <laughs> Neyse. Vay amına koyayım. Allah, o herif de çıktı lan. Vallahi gençler çok da güzel pasımızı yapıyoruz. Atağımızı yapıyoruz. Ama bizimkilerden ben çok iyi bir çaba göremedim. Şuna bak ama. Şuna bak. Neyse gençler şöyle bir siftah yapalım bari. Yani yapacak bir şey yok. Yani 3-1 yani. Şöyle pasımızı da yapalım. Tamam.
Şöyle gençler ikinci golümüzü de atalım. Çok bir... Ha, Mars'a gitti amına koyayım top. Gençler yapacak bir şey yok. Bize soktular. Yani o kadar nasıl diyeyim? O kadar takımı taşıdım. Bizim orospu çocukları. Evet gençler topu Mars'a atarak burada golümüzü atabiliriz. Oo! Of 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 of. İkinci dakikadan gol attık gençler ya. Şu arkadaşa pas atalım. Allah tut. Adam attı. Gençler şöyle de 2-0 yaparım. Şöyle yaparsak bence ikinci golümüzü de atarız. Yeah. Üçüncü dakikada daha gördünüz mü gençler? Of of of. Dördüncü dakikada bir daha gol. Şöyle atarsak atarız. Of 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 of. Gençler dördüncü dakikada hat-trick. Bir de şöyle mis gibi de bir asist yaptık mı? Tut Hüsamettin. Of. Bir de Hüsamettin'e asist yaptık gençler. Yapacak bir şey yok. Bir tane de yiyelim ama. Oha amık. Amık mı geliyor? Gençler hemen bir içecek lazımmış. Alalım. Alamadım. Şurada enerjimiz. Of gençler çok sakat bir pozisyon. İnanıyorum atabiliriz. Şöyle yapsam. Şu gömsem. Olmadı. Amına koyayım. Neyse. Allah çok fena baskı. Lan dur. Ha gençler hemen pasımızı yapalım Hüsamettin'e. Al Hüsamettin. Hüsamettin'e attım. Evet gençler. Sokar hat-trick yapacağız. Ve hat-trick yapmıştık. Dörtlü combo. Dörtlü combo. Dörtlü combo. Evet gençler 4 tane gol attık ya. 4 gol almak az mı? Ve gençler zirvede bırakıyoruz. Onu izlemek bir zevk. Gördüğünüz gibi gençler 4 gol attık. Demsal. İkilem. Takım ya, takımla aramız çok kötü. Adana Demirspor'la kapışacağız. Of. Sokar hücum edecek. Allah, ona da atamadı ki. Şimdi bu pozisyon biraz sakat bir pozisyon. Sakat ki. Ana arkadan biri geliyor lan. Bokumu ye.
Üf, gole bak. Ne oldu lan göt? Arkadan gelen göt. Evet gençler, soktuk golü. İlk golü biz attık. Hatta ben attım. Sizin gibi takımı sikeyim lan. Bir gol ben attım. Bana da başka pozisyon gelmedi ha gençler. Aha gençler, bir pozisyon daha. Bas bas bas. Allah! Tuttu götümü. <laughs> Pozisyona bakın gençler. Şöyle şöyle yapsam zaten. Şöyle düz gömsem. Ana! Nasıl tuttu lan? Muslera. Neyse. Yeter serbest vuruş. Neyse gençler, bir gol vardı. Lan nasıl hiçbir şey yok. Tek gol vardı, onu da ben attım zaten. İkilem. Abi sponsorlar ya, takımı sikmişim falan. Hadi amık yeter. Ta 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 basa basa. Neyse. Allah ya gençler, bu olay çok sakat ya. Nereye gittim lan ben? <laughs> Attık bir tane. Uf, Allah adam geliyor. Amına koyayım. Anasını amına gitti de top. Neyse. Hadi. Bu sefer. Oh, güzel koştum. Hüsamettin. Tut. Of, Hüsamettin güzel gol attı gençler. Hüsamettin güzel gol attı. Yalan yok. Güzel vurdu Hüsamettin. Onlar da attı. Evet gençler. Şöyle yaparsak bence adamı patates edebiliriz. Şöyle vurduk mu? Patates. Evet gençler, bir de biz gol attık. Ve maçı da zirvede bitiriyoruz. Oh yeah. 125 para yok ki para. Ha. Gençler enerjimiz yokmuş. Hemen enerji. Ne oluyor amık? Takım ya. Bir. Hı. Yedekteymişiz. <laughs> Olur öyle şeyler. Fenerbahçe'de kapıyoruz. Oha. Geçer Fener'e sokacağız ama yedeğim ben. Neden? Enerjimiz kötü olduğu için. İkinci yarı geleceğiz. Aha bizimkiler attı lan. Lan. Heh, sokar geldi. Evet gençler, geldik biz.
Fenerlere çakacağım. Ulan ben de Fenerliyim amına koyayım. <laughs> Ananı. Ananı. Fener sokuyor. Oh, bize soktuk bir tane. Ya. Of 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 of. Gençler, bu bütün takipçilerime gelsin. <laughs> Zap, çünkü ben Fenerliyim. Neyse. Gençler, maçın kaderi benim elimde. İstanbul Spor Gücü. Vay amık. <laughs> O ek dakika oynanıyor lan. Vay amık. Ha doğru, beraber bitene kadar. Hüsamettin bitir. Koş Hüsamettin. Oğlum Hüsamettin koşmayı bıraktı lan. Hüsamettin bitir. Hüsamettin. Yeniliyoruz. Al. Hüsamettin. Hüsamettin. Of Hüsamettin. 3-3. Penaltılar. Evet gençler. Bu arada penaltılardayız. Şöyle atarsam bence kaleci patates olur. Şöyle vuracağım. <laughs> Kolumu sikeyim. Neyse. Nereye gidiyor lan top? Adamlar attı. 2-0. Biz de attık. Onur da attı. Ne oluyor amık? Ben hiçbir şey anlayamadım. O atıyor, ben atıyor. Değişik bir şey oldu geçecek ama yenildik olsun. Fener'e yenilelim. Sıkıntı yok. Biz de Fenerliyim. Tamam. <laughs> Tamam. Bir de son bir maç atalım geçse sonra da videomuzu bitirelim burada. Zirvede bırakalım. Oha dur bismillah, maça yeni başladık. Şöyle yaparsam, şunu gömersem. İçine girdi. İçine girdi top. Koy amına koyayım. Oha lan, attılar adamlar. Hadi bize de pozisyon. Of gençler, Mars'a buradan bir koyarsam. Bunu <laughs> olmadı. Neyse gençler, şöyle enerjimizi fullledik. Enerji fullemezsek bitiyor enerjimiz. Sonunda sıçıyoruz herhalde. Of! Of! Gelme. Kot. Nereye gitti lan o top? <laughs> Mars'a gitti amına koyayım. Allah. Biz de attık.
Hadi bana pozisyon. Ah, kaç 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 kaç. Za fake. Ben çok iyi top sürüyorum ya. Şu Hüsamettin'e. Hüsamettin. Hareket bile etmedi lan adam. Vallahi gençler, benim bir suçum yok. Adamlar salak oynadı. <laughs> Kaybetti kamuk şaka maka. Neyse gençler, şöyle dur lan. Dur lan, bir ana ekrana bir gelelim. Sal sal. Evet gençler, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Bir sürü maç yaptık. Kazandık, kaybettik, berabere kaldık. Olur öyle şeyler. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Mutlu olmayın. Bay bay.